Herkese merhaba arkadaşlar. Mükemmel bir mücadele oynayacağız bugün abimle birlikte. Chelsea ve Liverpool diye iki takımımız var. Ama bu iki takımdan birisi güç olarak yüksek. Şimdi ne yapacağız? Taş kağıt makas yapacağız, hepinizin bildiği.
Hadi bakalım.
Bakalım kim yenecek?
Önce Liverpool'u seçen değil mi? Yeniyor. Kazanan.
Yani kazanan Liverpool'u seçer abi. Burada hani üst yıldız olan Liverpool.
Haydi bakalım.
Önce bir taş kağıt yapalım.
Aynen.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Kollarımızı sıvıyoruz. <laughs> Elimizi ısıtıyoruz ve taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, kırdık abimizi ve Liverpool'u biz kapıyoruz beyler.
Aa! Ulan ya.
Bakalım nasıl bir maç olacak? Hemen izleyip görelim.
Verdik Liverpool'u.
Liverpool olduğum için arkadaşlar ben deplasmandayım. Abim iç sahada bu sefer. Başlayalım. Takımlar tamam. Formalara da bir göz atalım. Evet, formalar da güzel.
Güzel, başlayalım.
Bakalım bu sefer abim kaç sıfır yeneceğim.
Çok emin konuşuyor da bu sefer öyle olmayacak.
Yarım yıldız farkım var diye biraz özgüvenim yok değil arkadaşlar. Bakalım o yarım yıldızı kullanabilecek miyiz? Önemli olan bu. Yani şu stadyumun çimenine gömeceğiz.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for occasions
Yalnız bu Chelsea'nin orijinal stadı mı ya? Yok herhalde.
Stade Sagittari'ye.
are absolutely splendid.
Öyle bir stat.
And down have come out in their droves for this match.
Şimdi inanılmaz bir mücadeleyle başlıyoruz.
Why wouldn't they? An ideal circumstance,
Thiago Silva nasıl bir pas verdin lan öyle?
Dakika bir top bizde beyler.
an ideal game.
Hemen atağımızı yapmamız lazım.
Everybody has been a to the town,
Oo, yalnız
Oo, takım sert
and the
<laughs> adamlar
oynuyor abi. Yandın.
double
Hemen dakika bir gol bir, ah be.
ya, Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan ataydık
that is
İlk saniyede bu nasıl hata ya?
bitireydik hemen ya.
Hatalar silsilesi lan.
good
Liverpool bu sene çok formda arkadaşlar. Bu formda oluşu.
Chelsea de formda. İlk 2 ve 3'teyiz değil mi?
Öyleydi diye hatırlıyorum.
Harika.
Chilwell long
Pulisic.
Lan.
Pulisic'in ortası.
Lan.
the middle.
Hadi oğlum.
Yapma. Of.
Allah'ım ya Rabbim.
Of.
Leave it clear.
Ulan nasıl?
Yapma. Ne oldu?
Offside falan olmuştur.
Very,
Ya
Öyle bir şey yok çünkü bir şey yapmadım.
very.
top bana mı geldi de offside geri zekalı hakem.
It's offside. Yes, it is.
Değil mi? Orada avantaja versin geçsin.
Şuna bak yani. Ama gerçi oradan alacaktım diye herhalde lan.
Olabilir.
İleri görüşüne ya. Burada var yok mu ya? Bu sene var yok mu acaba bu oyunda?
Bu sene var var. Ama oyunda hep var.
Gomez.
Öyle bir oyunda hep otomatik olduğu için VAR'a gerek yok ki.
Oyunda yok galiba değil mi? He, doğru.
Zaten robot karar veriyor kararları. <laughs> Gerçek bir eyyamcı bir hakem olsa neyse derim de.
Aslında bir öyle bir şey yapsalar güzel olur var ya, böyle hani varmış gibi.
Ama aynen bir formalite icabı. Yanlış karar verir. Orada bir sinirleniriz.
Değil mi? Bir itiraz tuşu falan olsa böyle.
Aynen aynen böyle
Chilwell is looking.
Hiç ya geliştirmiyorlar vallahi. Yıllardır aynı duruyor.
hep aynı oyunlar.
Harika. Abi süper. Araya ver onu, yapma, nasıl geçti o?
Of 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 of. Ulan geçse fişimi çeker abim ha.
Nasıl geçti o be?
To a very different outcome.
<laughs> Hiç acımaz. Atak bekliyor zaten tetikte.
He deserved it when they really.
Hadi oğlum.
Ne zaman ben gardımı düşürsem fişi çekecek.
And here's
Benim beklediğim gibi ah be.
Ah be. Oo.
Ulan ne biçim kötü bir şut. Kaleci nasıl tutar onu?
Mendy ne yaptın? Mendy.
Aldık mı?
Aman oğlum ya.
Aldık tertemiz.
O nasıl pas?
Hadi oğlum bir şut. Lan sırtına çarptı adamın ya.
Aptal defans nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir top tutuştur ya?
Oo gene bir korner. Bir gol atar mıyım abi şuradan ya?
Ulan ben o topları futbolcu olmamama rağmen daha iyi tutarım ya.
Ulan bir topuk. Ah be.
Allah. Liverpool neler yapmaya çalışıyor ama yapamıyor.
Lan ulan abi. Akın akın geleceğim de atamayan atarlar beyler. Böyle bir gerçek de var.
Hadi Mendy, senin adını çok duyduk da artık duymamamız gerekir. Ya
Ya oğlum ta nereye gitmişiz ya.
nereye veriyorsun? Niye almıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim.
Oğlum <laughs> nereye vereceğimi şaşırdım.
Geriye verdi. Bir daha verecek. Veremez.
Adama verdik ya. Şaşırdığımız için adama verdik. Bizim elemanlar boşa kaçmıyor ki.
Hadi güzel bir orta. Ya oğlum ne yapıyor bu ya?
Oo, alırsın, alırsın diyor. Alışın bu oyunlara. Ulan bir tertemiz atak yapıp golü bulur muyum bu sefer? Bulurum gibi. Tehlikeliyim. Güçlüyüm, bir daha ve gol. Tertemiz, kaleci kaçırdı elinden.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ulan gene offside zannettim ha.
Ben de öyle zannettim ya.
Böyle durunca bir meğerse sevinç gösterişleriymiş. Sevinirken adam öyle duruyormuş.
Awareness, full marks to him as he was
Ulan abi mükemmel ya. Bak şu kaleci.
Ya şu kalecinin saçma hatasına bak ya. Abi git ya.
Salah bekliyor orada tetikte. Hemen golü kokladı ve attı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Vay.
1-0 öndeyiz.
Vay salahlar vay.
<laughs>
Oo işte bu geçiş bize özgüven verir. Ya ne bırakıyorsun? Koşmaya devam et işte ya. Hadi.
Ulan ulan.
Vay Salah vay ya. Ne biçim alamadın lan onu. Aha.
Abicim nasıl ya?
Ya oğlum bir al şu topu ya. Aldıysan devam ettir ya.
Tertemiz bir pozisyon daha mı? Bir çalım. Oo, surata darbe. Hakem. Ulan hakem bir şey de. <laughs> Evet ya da hayır.
Ya oğlum bu nedir ya? Oh hadi.
Lan oğlum çok kötü. Koş koçum koş, geriye koş.
Müthiş bir kontratak. Hadi koçum.
Lan.
Ya işte bu be.
Ya oğlum belliydi böyle bir mallık olacağını.
Uzun burnuyla kokladı o golü Werner.
Ha, tamam, başlangıcından belli böyle bir saçmalık olacağını.
Ve taraftarı daha fazla üzülmesin diye bir an önce golü attı ve taraftarına koştu. Topu alır almaz müthiş bir mücadeleyle ağlara bırakıverdi.
Neyse beyler, takımımızın yarım yıldız bir güçlülüğü var. Biz gene atarız buradan. Hatta hemen ilk golümüzü atalım.
just got caught napping. Referee has just said
Lan nasıl tekrar alamadım ya.
Harikasın.
Lan oğlum beni tuttu geçti ya.
Hadi ve gol! İnanılmaz bir gol daha geldi.
Lan hack var ya. <laughs>
Dakikalar Chelsea adına inanılmaz geçmeye başladı. Chelsea bir anda 0-1'den 2-1 yaptı. O neydi öyle ya?
Ulan nasıl ya?
Herkes birbirini tebrik ediyor. Herkes. Çünkü 2 dakikada 0-1'den 2-1'e geçiyoruz. Böyle bir şey olamaz.
Bak şu adama bak. Bak bak geri kaçtı.
Adam süper ya.
Ya önündeki topu alamıyor bu adam ya.
Aferin. Adam ya.
12 numara ulan 12 numara.
Adrese teslim ya.
12 numara bizim başımıza dert olacak. Ondan uzak durmamız lazım.
Develop from here, better team, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
Ulan bir de yüksek yıldızlıyız ya. Düşük olsak kim bilir neler olacak.
Ya buradan da gol olmasın, buradan da saçma sapan.
Oğlum hadi be. Ah be, ah be. Hemen cevap verecektik, ne güzel ya. Lan 2 saniye önce 1-0 öndeydik.
Werner plays it forward.
Haydi kaleci hata yap. İndir onu oradan.
Without complication.
Helal.
Yeah, he's
Aha.
Ulan
pulled him up.
Lan ne oldu, ne pas?
ayağımdaki topu alıyor ya.
Ne faul ya?
Nasıl? <laughs> İzleme gör. Ne faul oldu. Bak.
Ya bir git şuna bak ya.
Adamın içindeki ayakkabı çorabını çıkarmışsın.
Lan ben oradan pas veriyorum. Adam gelmiş ayağını sokmuş oraya. Geri zekalı adam ya.
Adamın bir çorabı çıkmamış beyler. Abim hala faul yok.
Vermişim pasıma odaklanmışım. Ayağımı ayarlamışsın satayım. Gelmiş oradan.
Şimdi tertemiz bir golümüzü atıp
Oo, nasıl bir top alışı orada. Helal olsun be.
It's a good run down the right.
oradan geçemezsin artık.
Look at this lead.
<laughs> Lan oğlum kaçtım.
Dedikten sonra hadi pasını ver, harikasın.
Werner, and the flag has stayed
<laughs>
<laughs> Hadi
down.
Lan oğlum.
yapmayın şunu, yapmayın çocuklar, ne yapıyorsunuz? Ya oğlum be.
Aman koçum ya.
To emerge with the ball.
<laughs> Pazar.
Contest to keep an eye on.
Bir pazar daha mı?
You could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
Evet değil.
Hop çarşı.
Lan oğlum. Ya nasıl ya? Nasıl geçer o pas ya?
Çarşı top almaya karşı.
And come to nothing.
Hadi.
Lan!
Allah'ım müthiş iş. <laughs> Yapma.
Oh, that's a terrific.
Lan konuşamadım, mükemmel.
Keeper really magnificent.
Müthiş, süper. Hepsi birbirine karıştı. Adam da vuruşu yapamadı ya.
Lan yatarken, adam yatarken verdiği pasa bak ya.
Ya oğlum tüh ya.
Ulan kaleciyi iyi dua edeceğim. Gene aynı adam, gene aynı yavaşlık ya.
Ah ah.
Ulan 12 gene seçmişim onu ya.
Hadi Mount hadi.
Mount and Blade.
Ulan be var ya. Harika.
Ya koçum nasıl ya?
Werner striding forward, facing goal.
Nereye attın lan onu? Nereye attın onu ya?
Robertson.
Oğlum bu Liverpool'da deplasman sıkıntısı var herhalde ya.
Oh. Deplasman fobiya nedir bilir
Alexander Arnold.
Hadi abim şarkıdayken bir röveşata ve dışarıya.
misin? <laughs> Lan ne goller kaçtı ya tüh.
Tüh. Of of of. 6'ya 2. Ulan attığımın hepsi dışarı gitmiş ya. Normalde böyle yapmazdım.
Reached the halfway point.
Ah ah, o son golü de atacaktım.
Been conceded totally upset.
Kaçırmayacaktım.
We're actually heading for a potential classic if this carries on.
Hadi oğlum. Alın şunu.
This is insanely good.
Al onu oradan, al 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 al.
Your break.
Helal olsun, helal olsun defansa.
Ulan nasıl geçmedi o paslar ya. Tertemiz açıyı veriyoruz.
Well, I'm sure these players to walk the walk and deliver
Ve yattığımız yerden mücadeleye devam ediyoruz beyler.
Ya bir dakika ya, bu ne böyle? Onu alırız.
Oğlum nasıl zamk gibi <laughs> yapıştın abi. Bir şut mu? Oğlum nasıl ya?
Oho! Popişkom acıdı ama olsun, buna değer.
Ya gene aynı defans ya.
break out here.
Git sen başımdan ya.
Yapma ah be.
O defansa dua et abi sen.
Determined running there.
O iki golü de o adam sayesinde attın ha.
He was thinking about headlines, I'm sure, but he ought to focus more on
Lan oğlum bir şey olsun bana gelsin.
Oo, kaleci var ya.
Werner.
La bak gene o adam. O adamı yok edeceğim ya.
Hadi oğlum al şunu. Ya niye koşmadın be?
Well, I'm not quite sure he did then.
Orada turboya takman lazım ya.
A couple of his teammates were very annoyed.
Hızlıca gitmen lazım. Al onu.
Oğlum mükemmel alan açtık. Hadi oğlum bir koşu yolumu. Lan kaçın da gol pası vereyim ya.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Adam. Lan oğlum.
Reached off the ball there.
Ya belliydi böyle alacağım ya.
Ya top yine bizde kaldı çocuklar.
The fourth
Ulan mükemmel bir müdahale.
Hadi be.
Hadi oğlum bu gazla gider gol atarız.
Yapma ya. Bir tane topu almayla ne gaza geldim be. Hadi bakalım.
And off there.
Göreceksin.
Yeah, I just think it's a conservative
Ya oğlum.
Hadi ben de gaza geleyim.
deny runners the opportunity of going beyond that rear guard.
Ver pası. Onu da ver.
Ulan.
Bir daha ver.
Azpilicueta.
Bir daha verdin, harikasın. Yine verdin, harikasın.
Ulan vere vere gittim ya. Vere vere gol yiyoruz ya.
Work on the right flank now.
İşte bu.
What's next?
Taç yine bizde. Hadi oğlum. Ya nereye verdim be?
Hadi oğlum tertemiz aldık.
Mane.
Hadi koçum. Allah cezanızı vermesin ya.
Harikasınız be. Lan bilardo gibi oldu. Hadi oğlum. Uzaklardan.
Adam fantastik paslar vermeye
Very well to intervene.
<laughs>
başladılar ya.
Hadi harika ya. Hepsi uyuyor. Hepsi.
Oğlum nasıl ya?
He's in!
Nasıl?
Ah be. O ok var ya kalenin içindeydi. Keşke orada kalsaydı ya.
Simply didn't do any.
Oo, Liverpool defansı.
Here it comes.
Ya omzumu çıkardı adam, hakem hiç ya umurunda değil
Oğlum.
Standing his
ya.
Oğlum o 12'lik
ground there.
Of of of.
nedir ya?
Full contact contest.
Tık tık.
Yapma 12. <laughs> Yapma.
Hadi uyu. Hadi uyu orada, uyu be.
Yapma. Ulan gene 12 korkmadım değil ya.
Arnold.
Ya nasıl ya? La oğlum pas alacaksın ya.
Lan bu ne lan?
Back again.
Ya Allah'ım bu nasıl Salah ya?
Al onu oradan.
Oh, no, ball he wants.
Ya oğlum bu nedir, geri zekalıya bak ya. Pasa bak ya.
Mohamed Salah, who's got some skills,
Salah topu aldı. Verdi pasını arkadaşlarına. Hadi koçum. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tam gaza gelip spikerlik
Stuff.
Hadi oğlum.
yapacakken.
Lan tüh.
Time to just has
Ya tam veriyordum pası var ya.
Lan uyumayın ya. Koşun ya.
Lan. Oğlum hatalı paslar vermeyin. Kaleci ya 50 tane adam var, bir tane yamuk adama verdin ya.
Of o 12 numara beni mahvetti.
Hadi oğlum hadi koşun biraz. Ha geri zekalılar ya.
Ya oğlum nasıl ya?
İleri gitmiyorlar ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Aldık hadi koçum. Buradan atacağız. Bu sefer atacağız inanıyorum. Hadi aslanlarım.
And here's Roberto Firmino.
Atarsın.
Ver orta açayım bari ya.
Spreads it towards the left.
<laughs>
Hadi oğlum. Onu da açamadılar Allah'ım ya Rabbim ya.
Oh, <laughs> işte bu.
Aman 12.
Harika paslaşma. Oradan da geçti.
Towards the flank.
Buradan da geçer mi? Buradan da vuruş gelir mi? Atmadı be.
Dışarı mı? Oğlum gol zannettim ben orada.
There's a real
Lan nasıl gol olmadı o ya?
this game.
Yok artık. Benim perspektiften ya. Herkesin perspektifi aynı ama.
Vay geri zekalı, şuna bak ya.
<laughs> Oğlum kalenin içinden çıkmış o top.
Ya böyle bir şey yok ya. Bu ne balık bir kaleci ya.
Beyler bu bize bir işarettir. Biz buradan 2-2'yi de buluruz. 3-2'yi de buluruz.
Bir de out olmuş ya. Hadi oğlum. Hadi kaleci. Bir hata yap.
Evet artık benden hata beklediğine göre artık gol atma vakti gelmiştir abi.
And here's Mane.
Ya adam bitmiyor ki burada da ya.
They have to
Ya verdiği pasa bak, adama verdi. Adamın ekmeğini yağ sürdü ya.
Lan oğlum sektir ve gol atayım ya.
Been the equaliser. Firmino clearly cannot yet
Hadi oğlum atarsın. Atamadım. Allah belanı vermesin.
Oh be.
Bir daha elime bıraktım.
messing about, bludgeoned away.
Oğlum nasıl ya? Nasıl ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Boş kaleye atamadı ya.
Ya geri zekalının atışa bak ya.
Ulan şuradan atayım bari ya.
Niye panik yapıyorsun?
Hadi kemik. Kaleci koşma ya. Koşma.
Niye koşmasın, o benim kalecim.
Got it on the right now. What's on?
Hadi gol.
<laughs> Alan anca böyle gol atacak ya.
Hadi be. Allah'ım hadi be koçum.
Böyle bir şey olamaz. Bu ne saçmalık ya.
Her şeyi denedik be gol için.
Böyle sallayalım bari ya. Hadi.
Salla bana gelsin. Salla, salla beni salla. Hadi koçum alırsın. Ulan içinden geçiyor toplu adamın ya.
Hiç tertemiz.
Ya çıldırtmalık yemin ediyorum ya. Yurtlum TR'nin yaşadıklarına bakın ya.
Al onu be. Hadi.
Oğlum babasına attı. <laughs>
Hadi. Ah be. Ne mücadele oldu oğlum be.
Of of.
Speculative with
Wow, kemik sesleri ha.
Ah ah. Kafa tertemiz. Harika.
Hadi be.
Oh.
Lan 12.
Hadi ya, 90'a takacaktın onu ya.
Lan nasıl 0 dakika uzatma? Hiç mi durmadı bu maç? Ya 0 dakika uzatma mı olur ya?
İyi, harika be. Ve maç bitiyor. O iki tane attığımız enfes gol. Sonraki kaçırdıklarımızı saymıyorum bile değerli futbol severler ama inanılmazdı.
Ulan hep 12 numaranın yüzünden ya. Yaktı beni 12 numara ya.
Aynen. Liverpool eli boş dönüyor. Bakalım gerçekte de öyle mi olacak?
Çok kötü oldu beyler bu ya. Yenmeyi planlıyordum. Yarım yıldız, yüksek yıldız olmama rağmen yenemedik abi.
Oo, handikaplı oynamışım işte yani. Bir de öyle bir durum var.
Evet arkadaşlar bir mağlubiyet daha geldi. Bu sefer kapanış yapmakta zorlanıyorum. <laughs> Abim her zamanki gibi sevinçli. Çünkü 2-1 yendi. Bakalım bir sonraki oyunlarımız nasıl olacak arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki oyunda yenmeyi planlıyoruz. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Bakalım biz bu oyunlardan devam edeceğiz. Ah ah.
Like atmayı unutmayın.
Çok kötü oldu bu yenilgi. Bir sonraki mücadelelerle görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bulurum gibi. Tehlikeliyim. Güçlüyüm, bir daha ve gol. Tertemiz. Kaleci kaçırdı elinden. Koş koçum koş.
Müthiş bir kontratak.
Geriye koş.
Hadi koçum.
Lan.
Ya işte bu be.
Ya oğlum belliydi böyle bir mallık olacağı.
Lan oğlum beni tuttu geçti ya.
Hadi ve gol! İnanılmaz bir gol daha geldi.
Lan hack var ya. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videodan keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın. Serinin tamamı için oynatma listesini tıklayabilir veya Yurtlum Space yerine göz atabilirsiniz.